Of you and I.
Ve dönüyorlar. Yo.
Ama işte smoke düştükten sonra çıksaydı keşke.
<laughs> Aman. Aman Naf. Nereye koşturuyorsun? Zil çaldı sanki. Teneffüse koştu. Fallen ikinci kill'de çıkartmış Mixwell. Feri düşüren isim. Fallen yine ticket tarafından zorluyor. Tarık. Hocam ben bir şey yapmadım <laughs> diye.
Ben değilim o, ben değilim diyor.
Ben değilim diye Palas'ta bekliyor. Ve mid tarafında Mixwell'le birlikte rush düştü. Tarık şimdi ne oldu diye gidiyor üstlerine. Fallen'a gönderdi biraz.
O.
Tarık! Fallen düşürüyor. Al o AWP'yi, çok güzel. Ticket'a oturdu. <laughs>
Bunu ben
Tarık kimseye yar etmem diye <laughs> dışarı attı. Ticket tarafına tekrar oturuyor. Çok bir ümit yok. Tamam <laughs> evet ama güzel.
<laughs> hareketlere bakar mısın?
Döne döne gidiyor Tarık.
<laughs> Şu an spin bot gibi.
Kuracak galiba.
<laughs> O yalnız bombayı da kurdu yani.
Helal sana Tarık, helal. Çok güzel. Bombayı da kurdu. Yani tabii bir şey beklemiyoruz ama eğlenceli anlar izletti bize. Bir de silah anlatıyor. <laughs> Dipçikle vursaydın.
Oo, şu an BM de geldi tabii.
Ama oynadın yani.
Tarık dalga geçiyor. Onları da aynen öyle <laughs> şu an.
Oynadın ama. Alamadım bak silahı üstüne atlamaya çalıştım. Aa, alacak zannettim.
Hayır, mesafe var ama şu an onu bekliyorlar bu arada. Bu yaparak almaya çalışacaklar.
Boost'la almaya çalıştım.
Bakalım.
Tarık nasıl bela açtın milletin başına.
İşte hayır, harita dışında ya şu an. O yüzden alamıyorlar. Şimdi çarptırıp geri getirmeye çalışıyor.
Bak bak bak. Bak bak hareketlere bak.
<laughs> Buraya dönüyor.
Helal olsun sana Tarık.
Tarık şu an akılları zorladı o hareketleri. <laughs>
Ellerine sağlık. Çok güzel. Çok güzel bir sahne izlettin bize. Durum 14-7. Ya iki rounda ihtiyaçları